Reedr tarafındaki barlara bakacak olursak alıcı ve satıcı tarafta baktığımız zaman hem fiyata da yansıyacak şekilde bir daha çok hani güçlü bir tarafın belli bir süre hakim olmadığını görüyoruz. Bu hareketi baktığımızda 5 Nisan, yani Nisan'ın başından itibaren kısalan kırmızı barlarla beraber hisse tarafında alım tarafındaki iştahın ve satım tarafındaki iştahın aslında benzeri süreçleri gösterdiğini, yer yer alıcıların, yer yer satıcıların baskın olduğu bir grafik görüyoruz. Bugün mavi bar aldık. Burada sentiment tarafını yorumlayacak olursak baktığımız zaman bir dip dönüşü sağlamış diyebiliriz. Aslında güçlü bir destek noktası olan bir direnci sentiment kırmış diyebiliriz. Tabii ki buna fiyatın da aynı zamanda baktığımızda STP ve fiyatın aynı noktaya geldiğini görüyoruz. Bugünkü almış olduğumuz mavi barla beraber önümüzdeki günleri takip etmek isterdim. Devamında alacağımız mavi barlar, güçlü mavi barlar devam edecek mi? Ya da mavi barlardan sonra kırmızı bir bar mı gelecek? Bu bizim için önemli olacaktır. O yüzden bir sonraki günleri görmek isteyeceğim hisselerden olurdu diyebiliriz.